Selamünaleyküm gençler. Ee, biliyorsunuz ki Böcü Kafası falan vardı bizim. Yeni bir hesap daha geldi. Ee, kanalımızın ismi Böcü Shorts. Gidip e, abone olabilirsiniz. Ee, bu kanalın anlamı çektiğim videoların e, shortlarını paylaşacağım. Diğer kanalda artık shorts gelmez. Ee, buraya da gelebilirsiniz. Yani iki kanaldan da shorts çekeceğim. Ya o kanalda da çekeceğim, bu kanalda da çekeceğim. Niye short'a özel bir şey ayırdınız dersen derseniz <laughs> ee, ayrıca kanalımızı, yani ana kanalımız ana kanalımız değil ama ikinci kanalımız olan Böcü Kafası'nda hemen bakalım. Ee, yeni bir güncelleme geldi. Gördüğünüz gibi fotoğraf değiştirdim. Ee, gördüğünüz gibi bunlara bakabilirsiniz. Biraz daha güncelledik kanalı. <laughs> I D bana şurada bakalım bence. Güzel bir video olmuştu. Biraz sesim kötü geliyor olabilir. Hastayım çünkü. Aslında kötü gelmiyor da. Bilemem yani. Ee, <laughs> yanlışlıkla başka bir şeye banner koyacaktım. Olmadı, bakamadım. Ne oldu anlamadım bile. Gördüğünüz gibi shortslarımız da var. Kısa videolar. Falan filan yani. Ee, shorts kanalımıza. Hatta gidin siz Büyücü Kafası'na da abone olun. Şak. Çınar Taşkıran'a da abone olun. Gerçekten onu tanıttığımdan beri iki üç abone kazandı. iki abone falan kazandı yani. Onu da abone olun bence. Çok bir şey değiştirmedim. Ama size şöyle bir şey diyeceğim. Büyücü Kafası'na kanalımızı kapatacağız. Maalesef kapatıyorum. Neden derseniz. Arkadaşlar ben bunu tabletimde çekiyorum. Ancak tabletim artık açılmıyor. Bozuldu. Maalesef o yüzden bundan sonra Büyücü Kafası'na video gelmeyecektir. Bu üzücü bir şey olmasına rağmen yapacak bir şey yok.
Böyle yani. Bu üzücü bir an ama neyse. Onu düşünmeyelim. Artık Böcü Shorts var. Değil mi? Evet. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.